Günlük ayet dozumu almaya geldim diyenlerin kanalı Hap Ayet'e hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Merhaba, kaynaklarınıza özel hazırladığımız bu kapsamlı sohbete hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün elimizde e, Kuran'dan Zümer Suresinin otuz altıncı ve otuz yedinci ayetleri var. Bize ulaştırdığınız bu metinler üzerinde duracağız.
Evet, oldukça dikkat çekici iki ayet.
Aynen, yani bu ayetlerdeki katmanları sizin için birlikte biraz aralamaya çalışacağız.
Hı hı.
Bu iki ayet e, oldukça temel ama bir o kadar da derin konulara giriyor aslında. İşte Tanrı'nın kuluna yetip yetmediği, o soru, evet.
O meşhur soru, evet.
Sonra onun dışındaki güçlerden bir şeyler ummaya da korkma durumu, ilahi rehberlik, kim sapar, kim yolda kalır gibi.
Yani inanç, güven, korku, hatta kader. Çok yoğun temalar.
Çok yoğun, evet. E, amacımız da aslında bu fikirleri, yani Tanrı'nın yeterliliği ne demek, o putlarla korkutma ne anlama geliyor.
Rehberlik nasıl işliyor metne göre?
Aynen, Tanrı'nın gücü, adaleti nasıl vurgulanıyor, bunları sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Sadece tanımlamak değil de bağlantıları kurmak önemli.
Evet, nasıl bir düşünce dünyası sunuyorlar, onu ortaya koymak istiyoruz. Beni ilk okuduğumda çarpan şey, o ayetlerin tonundaki kesinlik oldu.
Hmm.
Ve tabii ki o ilk soru, Tanrı yetmez mi kuluna? Bu sanki bir meydan okuma gibi, değil mi? Cevabı belli ama yine de soruluyor sanki.
Evet, retorik gücü yüksek bir başlangıç.
Hadi bakalım, biraz daha yakından inceleyelim o zaman. İlk ayeti okuyarak başlayalım mı?
Tabii, buyurun.
otuz dokuz otuz altı. Tanrı yetmez mi kuluna? Seni onun yanına yerleştirdikleri putlarla korkuturlar. Tanrı kimi saptırırsa hiçbir şey ona rehberlik edemez. Şimdi bu açılış sorusu, Tanrı yetmez mi kuluna? Sadece öylesine sorulmuş bir soru mu, yoksa altında daha derin bir şey mi var?
Bence çok daha derin bu soru metnin temel teolojik dayanaklarından birini, yani Tanrı'nın kifayetini, onun mutlak yeterliliğini ortaya koyuyor.
Kifayet, yani yeterlilik.
Evet, yeterlilik. Tevhid inancının, yani Tanrı'nın birliği fikrinin belki de en pratik sonucu bu. Eğer Tanrı mutlak anlamda yeterliyse,
O zaman başka bir şeye ihtiyaç yok mu demek istiyor.
metnin mantığına göre evet. Başka bir güce, otoriteye veya korku kaynağına bel bağlamak, ondan çekinmek anlamsızlaşıyor. Yani ayet aslında dinleyiciyi kendi içine yönlendiriyor. Benim için yeterli olan kim veya ne? Güvenimin nereye bağlıyorum?
İlginç bir bakış açısı.
Peki ayetin devamında seni onun yanına yerleştirdikleri putlarla korkuturlar diyor. Bu putlar ne olabilir? Bildiğimiz heykeller mi sadece?
O dönem için akla ilk gelen o tabii, Mekke'deki o somut putlar. Ama metinlerin gücü biraz da zamana aşmasında yatıyor, değil mi?
Hı hı.
Burada put kavramını daha geniş düşünmek lazım bence. Tanrı'nın yerine konan, ona denk görülen ya da ondan daha çok korkulan her şey.
Yani günümüz için de geçerli bir metafor bu.
Kesinlikle. Günümüzde bu ne olabilir? İşte kariyer hırsı, statü, para.
Ya da başkaları ne der korkusu, sosyal medya beğenileri.
Aynen öyle. İnsanı Tanrı'dan uzaklaştıran, ona olan güvenini sarsan, yerine geçmeye çalışan her odak noktası. Maddi güç, toplumsal konum, siyasi figürler, popüler ikonlar, hatta bazen soyut şeyler, kendi korkularımız, arzularımız bile birer puta dönüşebilir.
Yani ayet diyor ki, bu putlar seni korkutmaya çalışır.
Evet, bak eğer bize sırtını dönersen, bu güce uymazsan başına bunlar gelir gibi bir korkutma mekanizması. İşte tam burada ayet başa dönüyor. Tanrı yetmez mi diyerek tüm bu korkulara karşı ilahi yeterliliği bir kalkan gibi sunuyor.
Çok net bir bağlantı kurdunuz. Peki, ayetin ikinci kısmına gelelim. Tanrı kimi saptırırsa hiçbir şey ona rehberlik edemez. Bu biraz, hmm, nasıl desem, sert bir ifade.
Evet, oldukça kesin ve bazıları için rahatsız edici olabilecek bir ifade, doğru.
İlahi iradenin bu mutlaklığı ne anlama geliyor? İnsanın kendi seçimlerinin hiç mi payı yok?
İşte burası işin en çetrefilli kısımlarından biri. Hidayet ve dalalet meselesi. Yani doğru yola iletme ve saptırma ve bunun Tanrı'nın iradesiyle ilişkisi.
Evet.
Bu ayet metnin kendi iç tutarlılığına baktığımızda sonuç üzerindeki nihai kontrolün Tanrı'da olduğunu çok net söylüyor. Yani Tanrı birini kendi haline bırakmışsa veya sapmasına izin vermişse kimse onu yola getiremez diyor.
Bu Tanrı'nın egemenliğini vurguluyor yani.
Aynen, onun mutlak gücünü, her şey üzerindeki otoritesini vurguluyor.
Ama bu durum insanın sorumluluğuyla nasıl uyuşuyor? Yani madem kimin sapacağı belli, bizim çabamızın anlamı ne?
Bu spesifik iki ayet daha çok ilahi irade ve gücü odaklanıyor gibi, Kur'an'ın genelinde insanın iradesi, seçimi, sorumluluğu da vurgulanır tabii bu. İslam düşüncesinde hep tartışılan bir konu olmuştur.
Anladım.
Ama bu ayet özelinde sanki inanmayanların durumunu açıklarken onların sapmışlığının kökeninde Tanrı'nın onları o halde bırakması yatıyor gibi bir okuma yapılabilir. Bu bir yandan inananlara rehberliğin değerini bilin derken, diğer yandan inanmayanlara bel bağlamanın anlamsızlığını da gösteriyor olabilir.
Ha, yani yine o putlarla korkutma meselesine dönüyoruz. Madem onlar zaten sapmış ve kimse yola getiremez, onların tehditlerinden niye korkalım ki?
Aynen ayetin kendi içindeki mantık örgüsü bu şekilde kurulabilir.
Anlıyorum.
Peki, şimdi bir sonraki ayete bakalım o zaman. Çünkü o da madalyonun diğer yüzü gibi. otuz dokuz otuz yedi. Ve Tanrı kime rehberlik ederse hiçbir şeyde onu saptıramaz. Tanrı kudretli ve intikam alıcı olan değil midir? Müthiş bir paralellik ve zıtlık var burada.
Tam olarak öyle. Mükemmel bir denge kuruyorlar. İlki saptırma üzerindeki ilahi iradeyi, bu ikincisi de rehberlik ve koruma üzerindeki mutlak gücü vurguluyor.
Mesaj çok net yani.
Çok net. Eğer Tanrı birine yol göstermişse, onu doğru yolda tutuyorsa, hiçbir kuvvet, ister o putlar olsun, ister başka bir şey, onu yoldan çıkaramaz. Bu, inananlar için çok güçlü bir güvence.
Bir teselli kaynağı.
Kesinlikle. Yolunuzdan şaşmayın çünkü sizi koruyan Tanrı'dır diyor sanki.
İşte burası gerçekten ilginç. Bu güvence, hani hayatın belirsizlikleri içinde, dış etkilerden, şüphelerden etkilenen bizler için ne ifade ediyor? Bu pasif bir kabullenme mi, yoksa aktif bir güven mi?
Bence ikincisi. Yani bu ayet nasılsa Tanrı korur deyip yan gelip yatmayı değil de aktif bir güven ve teslimiyet duygusunu beslemeyi amaçlıyor gibi.
Yani çabalamaya devam ama
Evet, kişi elinden geleni yapar, doğru yolda kalmaya çalışır ama bilir ki asıl koruma, asıl başarı Tanrı'dandır. Bu dış dünyanın olumsuzluklarına, saptırma girişimlerine karşı bir direnç sağlıyor. Şüphe anlarında bir hatırlatıcı oluyor. Samimiysen, Tanrı'nın ipine sarılıyorsan, o seni korur.
bu psikolojik olarak da büyük bir güç kaynağı dediğiniz gibi. Peki ayetin sonundaki o iki sıfat, kudretli, el-aziz ve intikam alıcı, züntikam. Neden özellikle bunlar seçilmiş?
Seçimleri kesinlikle bilinçli. Ayetin mesajını mühürlüyorlar adeta. El-Aziz, yani güçlü, kudretli, mağlup edilemez.
Yenilmez.
Yenilmez. Evet, bu sıfat Tanrı'nın rehberlik etme ve ettiğini koruma gücünün mutlak olduğunu gösteriyor. Hiçbir şey onun iradesine karşı gelemez. İşte Tanrı kime rehberlik ederse hiçbir şey onu saptıramaz ifadesinin dayanağı bu. O kadar güçlü ki korumasını kimse aşamaz.
Peki ya züntikam? Bu kulağa biraz sert geliyor, intikam sahibi.
Evet, çevirisi genelde öyle yapılır ama klasik yorumlarda bunun kişisel bir ölç alma gibi değil de daha çok ilahi adaletin tecellisi olduğu söylenir. Yani yapılan kötülüğün, haksızlığın karşılığının verilmesi.
Adaletin yerine gelmesi gibi mi?
Aynen, hak edene hak ettiğini veren anlamında. Bu bağlamda Tanrı'ya karşı gelenlerin, ona ortak koşanların, o putları izleyenlerin yani veya rehberlik edilenleri saptırmaya çalışanların eninde sonunda yaptıklarının sonuçlarıyla yüzleşeceğini anlatıyor.
Yani biri korumayı, diğeri adalet mi simgeliyor?
Çok güzel özetlediniz. El-Aziz, koruma gücünü ve iradesini, Züntikam ise bu iradeye karşı çıkanların karşılaşacağı ilahi adaleti hatırlatıyor.
Biri güvence, diğeri uyarı. İkisi birlikte ayetlerin başındaki o kesin yargıları Tanrı'nın gücüne ve adaletine bağlıyor.
Anladım. El Aziz'le korkmayın sizi korur, Züntikam ile de karşı gelenler de sonuçlarından kaçamaz. Tam bir çerçeve.
Aynen öyle. Biri olumlu pekiştirme, diğeri olumsuz sonuçları göstererek mesajı tamamlıyor.
Hap Ayet kanalından bugünlük bu kadar. Yarın yeni bir ayetle karşınızda olacağız inşallah. Hoşça kalın.